Evrimci Sahtekarlığı. Domuz dişinden hayali adam oluşturmak. 1922'de Amerikan Doğa Tarih Müzesi Müdürü Henry Fairfield Osborn, Batı Nebraska'da Pliyosen dönemine ait bir azı dişi fosili bulduğunu açıkladı. Bu diş iddiaya göre insan ve maymunların ortak özelliklerini taşımaktaydı. Büyük tartışmalara neden olan bu fosile Nebraska adamı adı verildi. Sözde bilimsel ismi de hemen peşinden geldi. Hesperopithecus haroldcookii. Bu tek dişe dayanılarak Nebraska adamının kafatası ve vücudunun rekonstrüksiyon resimleri çizildi. Bütün bu senaryolar tek bir dişten üretilmişti. Ancak 1927'de iskeletin öbür parçaları da bulundu. Bilim yazarı Hank Hanegraaff, evrimcilerin bir domuz dişinden nasıl sözde yarı maymun, yarı insan oluşturduklarını şu şekilde anlatır. 1922 yılında Nebraska'da bir diş keşfedildi. Biraz hayal gücüyle bu diş mitolojik, hayali bir çene kemiğine, çene kemiği bir kafatasına, kafatası bir iskelete yerleştirildi. Ve iskelete bir yüz, özellikler ve tüyler eklendi. Bu hikaye Londra gazetelerini vurduğunda yalnızca Nebraska adamının resmi değil, aynı zamanda Nebraska kadınının da resmi vardı. Bunların tümü yalnızca tek bir dişten ortaya çıkmıştı. Bir de iskelet bulunmuş olsaydı neler olacağını siz düşünün. Belki de bir yıllık yayınlanırdı. Sonuçta Nebraska adamı ve ailesinin tüm çizimleri alelacele bilimsel literatürden çıkarıldı. Ama bu olay Darwinistlerin tek bir dişi bahane ederek nasıl hayali bir evrim senaryosu meydana getirebileceklerinin önemli bir göstergesi olarak tarihe geçti.